Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, AYT'den çıktıktan sonra da akşam 8-9 gibi gene buradayız, tamam mı? Geçen sene sınavla ilgili en yakın tahminleri gene bu platformda sizlerle beraber yapmıştık. İnanmayanlar da zaten video kabak gibi duruyor. Gidip yorumlarına bakabilir. Gene sizlerle beraber oluşturduğumuz bir anket sonucunda gene sınavı analiz edeceğiz ve tahmini sıralamaları yapacağız, tamam mı? O yüzden pazar günü gene buradayız. Bunu söyleyeyim. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Gençler selamlar, merhabalar. Videoyu çok uzatmayacağım. Hızlı hızlı söylemem gereken sınav anı ve sınav öncesinde birkaç şey var. Bunları sıralayıp hızlıca örneklendirip sonra videoyu kapatacağım. Biliyorum vaktiniz çok değerli. Ben de çok fazla çalmamaya çalışacağım. Sabah kalktınız, özellikle anne ve babanıza söyleyin. Yani böyle ağır ağır kahvaltılar yapmanıza gerek yok. Normal rutin kahvaltınız neyse onu yapın. Çok kahvaltı yapan birisi değilseniz, çok fazla kahvaltı kültürü olmayan birisiyseniz o zaman çok bir şey yemenize gerek yok. 3-5 bir şey ağzınıza tıksanız yeterli. Yani gidip de saray kahvaltısı yaparak sisteminizi sakın bozmayın, tamam mı? Sonra geç odana, önerim birkaç tane paragraf sorusu çözmen. Bu seni paragraf sorularına daha fazla alıştıracaktır. İlk başta heyecanla başlayacaksın. Bu heyecanını biraz daha aşağı seviyeye çekecektir. Birkaç tane paragraf sorusunu çöz ancak cevaplarına hiçbir şekilde bakma. Sadece çöz. Yani çözmek için çöz. Cevaplarına bakarsan hani demoralize olabilirsin. Ben sınav sabahı kalkıp 10 tane paragraf sorusu çözmüştüm. Cevaplarına hala bile bakmadım yani. Hiç de umurumda değil. Sınav için yola çıktın. Kimliğinle belgeni mutlaka yanına aldın. Eğer hatırlayamazsan çevrene koy. Yani çıkışta bulabileceğin bir yerlere ya da gözünün önüne falan koy ki sabah hatırla. Ve bir de yanına mutlaka bir tane su al. Sınav anında su içenlerin başarısının %10'a kadar arttığı saptanmıştır. Bu araştırmalarla sabit. O yüzden su bulundurmayı ihmal etme. Sınavda takıldın, ettin, bir şeyler oldu. Şöyle bir kafanı kaldır, dışarı bak, su iç. Ondan sonra devam et. Birkaç saniyeni bunlara harcayabilirsin. Sıkıntı yok. Sınav salonuna girdin, sınıfına girdin. Sıranda bir sorun var. Sıran çok sallanıyor. Hemen hocalara söyle. Zaten altına kağıt mağıt bir şeyler yerleştiriyorlar. Sakın kimseden çekinme, tamam mı? Oranın o gün padişahı sensin. Oranın hakimi sensin. Oturduğunda sen bir padişahmış gibi. Hocam burası böyle. Burayı düzeltelim. Burayı şöyle yapalım. Bunları söyleyebil, tamam mı? Sakın kimseden çekinme. Zaten gözetme hocalar da sınavın ciddiyetinin farkında oldukları için sana olabildiğince yardımcı olmaya çalışacaklardır. Masaya oturdun, ilk yapacağın işlerden bir tanesi kalemlerin iki tarafını da açmak olsun. Bu şekilde sınav anında eğer ki işlemlerden falan filan kalemin ucu biterse bir daha kalem tıraşla falan uğraşma. Direkt kalemi tersine çevir, devam et. Ardından bekleme anı geldi. 10 ila 10-15 arasında bekliyoruz ya. Orada eğer çok fazla stres olursan, heyecanın çok fazla artarsa o zaman havlu tekniği ve nefes egzersizleri gibi böyle psikolojik taktikleri denemeye çalış. Ne olduklarını YouTube'dan bakabilirsin. 2-3 dakikalık videolar zaten. Bunların da faydasını gören birçok öğrenci var. Ardından hocalar kitapçıklarınızı kontrol edebilirsiniz dediği anda kitapçıkları çevirmeye başladığında eğer gözüne böyle en fazla yaptığın soru tipi takılırsa ilk ondan başlayabilirsin, tamam mı? Yani asla kaçırmam dediğiniz bir soru tipi varsa sizi rahatlatması açısından bununla başlayabilirsiniz. Benim ilk başladığım soru tipi Türkçe'de iki paragraf ayırmak isterse hangi cümleyle başlar soru tiplerini ben hiçbir zaman kaçırmıyordum. Sayfaları çevirirken, kontrol ederken gözüme hangi soru olduğunu kestirmiştim ve direkt sayfayı açtım. Sınav başladığında onunla beraber başlamıştım. Bu şekilde kale soru tipleriniz varsa onunla başlayabilirsiniz.
Bir diğer önerim de ne olursa olsun sorulara asla bağımlı kalma. Eğer ki bir soru sana zor geldiyse belki de o sınavın en zor sorularından bir tanesi olabilir. Boşuna onun üzerinde zaman harcamana gerek yok. Bil ki onun tam tersi bir şekilde çok da kolay sorular var. Oralardan net ve zaman toplamaya çalış. O yüzden bir soruda takıldın, direkt geç. Bu maddeyle de bağlantılı bir madde daha söyleyeyim. Stratejine ne olursa olsun bağlı kalmaya çalış. Eğer ki daha öncesinde uyguladığın bir strateji varsa, atıyorum Türkçe'de 20. soruya kadar geldin, sonra matematiğe geçtin falan filan. Sonra fene geçtin. Bu tarz bir taktiğin varsa gene sınav anında da geleneksel taktiklerini uygulamaya çalış. Çok fazla zorluk çekmediğin sürece bu taktiklerden asla ayrılma. Tabi bazı istisna durumlar olabiliyor. 2021'de TYT Matematik çok çok zordu. Bu tarz durumlarda da vereceğin kararlardan sakın korkma. Sınav anında vereceğin tüm kararlar senin için doğru kararlardır. Bunun bilincinde olarak karar al ve devam et. Hangi sürede hangi dersten çıkacağın belli olsun. Eğer ki Türkçe'de 45 dakikalık bir süre kendine verdiysen 45. dakikada geldiğinde isterse 8 boşun olsun, gene de o Türkçeden çık. Demek ki sınavın en zor derslerinden bir tanesi Türkçeymiş. Sen de Türkçe'de vakit kaybediyorsun. Onun yerine git en kolay dersi bul. Oradan zaman kazanmaya çalış. Kalan zamanı da tekrar Türkçe'ye aktarırsın, tamam mı? 45 dakika kendine süre verdiysen 45 dakikada Türkçeden çıkacaksın. Ve son olarak da gençler, siz bir yıldır kan, ter, gözyaşı demeden emek verdiniz. Bugünlere geldiniz. Artık bu emeğinizi de masaya dökmenin vakti geldi. O yüzden masadan ne olursa olsun kalkmıyoruz. Sınav süresi ne kadarsa o kadar süre boyunca sınavın başında bekliyoruz. Son ana kadar kalemleri asla bırakmıyoruz. Sınav en zor sınav olmuş olabilir. En zor sınav size yapılmış olabilir. Hiç umurumuzda değil. Ne olursa olsun o masadan kalkmayacaksınız. Bir soru her zaman bir sorudur. Siz oraya emeklerinizi döküyorsunuz. Yani bir yıllık emeğiniz öyle 30 dakikada hadi yapamıyorum ben mezuna bıraktım falan değil. Oturup 165 dakika ise 165, 180 ise 180 dakika masanın başında kalmak olacak. Tamam mı? Ne olursa olsun o masadan ayrılmayacaksınız. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Çok fazla kapanış cümlelerini uzatmak istemiyorum. Hoşuma gitmiyor, böyle vedaymış gibi geliyor. Aslında veda değil, daha sınav tahminlerinde falan bulunacağız. Benden yana bir hakkım varsa hepinize helal olsun. Umarım emeklerinizin karşılığını da söke söke ÖSYM'den alacaksınız. Sonuçta 4 yıllık bir müfredatı 2 güne sıkıştırıyorlarsa siz de bu işin hakkından gelip yumruğunuzu masaya vuracaksınız. Tamam mı? Ben size inanıyorum. Birlikte çok güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel bir yıl geçirdik. Sınavda heyecan, stres olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Zaten bunların optimal düzeyde olması da çok iyi. Çünkü eğer ki heyecan ve stresiniz sıfır olursa o rahatlıkla falan dikkat hatası yapma oranınız falan artabilir. Ama çok maksimum düzeyde çıkarmamaya çalışın. Dediğim gibi nefes ve havlu tekniklerine bir bakın YouTube'dan. Bunları da yaptıysanız gerisi sizindir. Sınavda artık hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Başarılar.